Arkadaşlar merhaba, ben Tuana. Şimdi sizinle bir çocuk makyajı videosu çekeceğiz. Nasıl bir video olacak derseniz, bu bir yani yaz da geldi. Okullar da kapandı. Hay diyen benim yaşımda 13 yaşındaki çocuklar da makyaj yapıyor. Ben size çok abartılı olmaması için kolay bir hafif makyaj göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Başlıyorum. Ben şimdi daha önceden birkaç makyaj uyguladım. Yüz, el ve vücut kremini uyguladım yüzüme. Hobby'nin nar özlü. Salatalık özlüsü de varmış ve 300 milde 1 TL'ye aldım. Çok ucuz bir fiyatı var. Neyse geçelim. Ben bir gözümü uyguladım. Çok zaman kaybetmeyelim diye bir gözümü uyguladım. Şimdi beraber öbür gözümü uygulayacağız. İlk olarak aşama aşama göstereceğim. Birinci aşamamız Katrina Early'nin 01 numaralı far paletinden uygulayacağım ilk olarak. Birinci aşamam şu gördüğünüz ortadaki sarıyı elimde bütün gözüme dağıtmam lazım. Gördüğünüz gibi kaşıma, tam kaşımın hizasına da gelmesin. Birazcık aşağısına gelsin. Şöyle birinci aşamayı 2-3 kere geçerseniz yeter zaten. Sarı olana kadar. Gördüğünüz gibi onu yaptım. Şimdi şu en altta bir kumral renk var. En alttan üçüncü sondan şöyle. Onu da uyguluyorum. Bütün gözüme gene. Onu da bütün gözüme uygulayacağım. Ve ikinci aşamada bitti. Ondan çok uygulamadım çünkü bayağı grisi bir renk. O yüzden uygulamadım. Şimdi şurada gördüğünüz gibi bir kiremit veya şeftali tonlarında bir renk var. Onu alıyorum. Ama direkt uygulamayacağım. Azıcık gözünüzün üstüne sürün. Ama şu kadar. Katlanma yerine kadar. Sürüyoruz. Sürdüğümüzde çok açık bir renk oluşacak çünkü daha önceden bu sürdüğümüz renkler onunla karışıyor. Ve sürdük. Bir iki kere geçerseniz daha koyu güzel bir renk elde edebilirsiniz. Ama çok da koyu istemiyoruz. Ben bu yüzden yaptım. Şimdi bir sonraki aşamamız Misseni'nin, şöyle kapağı koptu demin. Misseni'nin 21 renkli böyle bir farını aldım.
Gördüğünüz gibi bir sürü renk var burada ama ben şu şeftali tonlu renk ve şu kumral rengi tercih edeceğim. Gözümün üstüne sürerken. Ondan da gene çok azıcık katlanma yerine üstüne sürdürüyorum. Ve sürdüm. Ondan sonra gördüğünüz gibi her tarafa bütün gözlerim bitti. Ondan sonra dip liner veya eyeliner uygulamayacağım. Çok zor, hem de çocuklar için iyi bir şey değil. O yüzden bunu bırakıyorum. Çok azıcık, zaten çok fazla istemiyorum. Accent Avon'un Excite Me adlı rimelinden bir kere geçiyorum. Sadece bir kere. Evet, bir kere geçtim. Şimdi ise rujumu uygulayacağım. Oriflame'dan Color Trend'den aldığım 2010 numaralı bir rujum. Pembemsi bir rengi vardır. Kendisini çok kullandığım için gittim. Çok fazla sürmeyelim. Üstüne sürdüğümüzde bizim için yeterli olacaktır. Bir de parlatmak amacıyla Flormar'ın lip gloss'unu süreceğim. Böyle zaten. Bir iki noktayı atmanız yeterli olacaktır bunun için. Benimki çok parladı. Bu parlamayı öldürmek için şöyle bir şey yapacağım. Elimde bulunan şöyle bir fırçayı hepsinin üstüne dağıtalım. İnce uçlu kaç numara? 2 numaralı. İnce uçlu bir fırçayla dağıttım. Çok parlak değil şu an. Allık sürmeyeceğim. Perçemlerimi düzelteyim. Benim bir dışarı çıkarken olan makyajım. Umarım beğenmişsinizdir. Bye bye.